Veron Tropical Punta Cana'da bir eğlence yeri. Biraz sonra oraya döneceğim. Önce bir Punta Cana'dan bilgi vereyim. Ee, Dominik Cumhuriyeti'nin en güzel ili Punta Cana. Genellikle tatil köyleri var. Çok güzel kumsalı ve denizi var. Burada plajda dolaşırken yamaç paraşütünün benzerini denizin içerisinde motorla çekerek bu paraşüt gibi bir platform var. E, motor hızlı gidince bunu buradan nasıl yapıyorlarsa sistemi havaya kalkıyor. O oradan paraşütle iniyormuş gibi, yamaç paraşütle iniyormuş gibi, ismini bilmiyorum. E, oradan genellikle Avrupalı turistler macera olsun diye o şekilde e, eğleniyorlar. E, aşağıdan da bir grup bu e, aktiviteyi gerçekleştiriyor. Tabii bir de bir taraftan onu yuk- yukarıya çekmek için bir motor var, hız motoru, bot var. Ondan sonra onlar bir süre havada kalıyor. Aşağıya doğru iner, inince denize düşüyorlar. Başka bir bot gidiyor onları oradan alıyor. E, bu ekip işi tabii. Tabii sürekli meşgul değiller ama plajda beklemeleri gerekiyor bu ekibin. Her an bir müşteri oradan gelip e, hareketlendirirler diye. Bu gruptan bir tane genç yanımıza geldi. Dedi benim saat üçte işim bitiyor. Size dedi çevreyi gezdireyim dedi. E, bana dedi bir hani ücret ödemezsiniz. İçtiğimin şeyini ödersiniz dedi. Kabul ettik. Sonra sağda solda oyalandık üçe kadar.
Üçte geldiğimizde yanımıza geldi. İşi bitmiş. Ayrıldık plajdan. Bu restoranların bulunduğu bir meydan var. Ee, oraya gittik. Restoranların karşı kısmında da üç dört tane e, küçük dükkan var. Bunların dış kısmına üç dört tane e, park piknik masası koymuşlar. Hani masayla sandalye beraber ağaç olarak. Bu e, kişi arkadaşınla tanıştırdı bizi. Genç bir delikanlı. İçeriden iki tane bira aldı. E, biralar orada büyük. Böyle bir litreye yakın. Dört tane de plastik bardak aldı. Çay bardağından biraz daha büyükçe. Paylaştırdı biraları, birayı. Sonra o arkadaşının arabası varmış. Atladık arabaya. Bu ilk resimdeki Veran, Veron Tropical diye bir yer. Oraya gittik. Görünüş çay bahçesi gibi. Etrafı açık. Ondan sonra e, oraya gittik. İçeride hep kızlar e, masalarda iki, ikişer, üçer kişilik oturuyorlar. Masalar yüksek bar masası gibi. Bar sandalyesi yani yüksekte oturuyorlar. Oturduk işte dört kişi. İki kişi biziz, iki de o oranın halkı, halkından kişiler. Ee, dedi, bak dedi, etrafta beğendiğin kız varsa dedi ça- çağıralım dedi. Benim de gözlerim kamaştı. Yani şeyden içeriye girince fazla bir yer yürümedik. Arabayı park ettik, girdik içeriye ama ne bileyim gün güneş de demek ki gözümü aldı. Ondan sonra dedim e, ya daha yeni geldik hani dedim. Sonra oturduk işte bir bira söyledik. İlk önce bir bira söyledik. Çünkü dört kişi paylaşılıyor. Öyle usul öyleymiş. Daha önceden de biliyorum gülmüştüm hatta. Sonra Aradan e, fazla geçmedi. E, işte ortama alıştık. E, şeyin ortamına. E, gayet güzel. E, görünüş kafeterya gibi ama e, normalde bachata, e, e, merengue müzikleri çalıyordu. Dans müzikleri. E, yüksek volümlü. Sanki disco gibi aslında. İçerideki atmosfer disco gibi. E, demek ki belirli zamanlarda e, yoğun oluyor. Çünkü öyle düzenlemişler. Mesela ortaya uzun bir bar gibi koymuşlar. Yani masalar doluysa o duvarın dibine takılıyorsun. Orada içiyorsun. Barda takılır gibi. Ama çift tarafı da boş. Yani zeminden kazanmak için. Sonra yanımdan bu kız geçiyordu. Venezuelalımış. Ondan sonra e, buyur ettim, geldi. Zaten onlar kolluyorlar yani çağırsınlar da gelelim yani diye. Sonra e, sekiz kişi olduk tabii. dört kişiydik. sekiz kişi olduk. E, zaman zaman dans ediyoruz. Çünkü müzik, çalan müzik insanı durdurmuyor. Yani duramıyorsun yerinde. E, müthiş beş saat geçirdik. Yani hayatımın en güzel beş saati diyebilirim. Çok eğlenceliydi. Güle, oynaya, kahkahalarla beş saat geçirdik. E, sonra şimdi genellikle böyle kızlarla e, takıldığın zaman tabii riski var. E, içtiğin içkinin içerisine e, ilaç koyabilirler. Yani uyuyorsun. Çünkü başına gelenler var bunların. Hem kulağımıza geliyor hem de videosunu çekmişler, koymuşlar. Ondan sonra biz arkadaşlar önceden tedbir olsun diye hep bunları konuşuyoruz yani. Açık. Yani içki içerken e, yani hiç e, gözümüzü bardaktan ayırmama, birbirimizin bardağını kollama gibi e, sürekli olarak e, ikaz ediyoruz. Sonra masayı masayı hiçbir zaman ikimizin de terk etmemesi, yani birimiz tuvalete gitse bile bir kişinin gözlemci olarak kalması gibi. E, bir ara e, tuvalette Ben tuvalete gitmiştim, o da geldi. Sonradan hatırladık ya dedik. Hani bizim ikimizin de tuvalette olmaması gerekiyor. Sonra hani içkiye bir şey karıştırırlar diye. Döndüğümüzde o içkiler ısındı bahanesiyle yenisini istedik, gönderdik geriye. Şeyi atlattık öyle tehlikeyi. beş saat manyak vaziyette eğlendik. Sonra işte bu iki bin on altı yılındaydı. Bu e, gittiğimiz sefer. Sonra iki bin on dokuzda tekrar gittim e, buraya. Ondan sonra gene e, eğlenceliydi. Bir öncekine nazaran biraz daha azalmıştı e, atmosferin durumu. E, fakat iki bin yirmi ikide artık değişmişti atmosfer. O eski tadı tuzu yoktu. Sonra <clears throat> bunun nedeni Covid on dokuzdan sonra dünyanın neşesi kaçtı. Ben takip ediyorum her gittiğim yerlerde. Burada da mesela canlı müzik çalan yerlerde canlı müzik yok artık. Bazı restoranlar giyim mağazasına çevrildi. Çünkü insanların e, yük bindi. Ekonomik olarak aradaki farkı görüyorum ben. Çünkü taşımacılığın taşımacılığın ücreti arttı. Taşıma yani artık değişmeyecek o. Bilinçli olarak yapıldı o. Her kim yaptıysa onu ben bilmiyorum. E, bu konteyner taşımacılığına artık bütün taşımacılık konteynerle oluyor. Konteyner taşımacılığına e, müthiş bir zam yapıldı. Çünkü arkadaşlarım granit getirdiği için oradan biliyorum fiyatları. Aradaki farkı oradan biliyorum. E, konteynerin e, taşıma ücreti, yani uluslararası taşıma ücreti değişince bütün düzen, bütün A'dan Z'ye düzen değişti.
E, burada da fiyatlar değişti. Ondan sonra şeyde e, en son gittiğimde geçen sene işte iki bin yirmi iki yılında yaklaşık fiyatlar yüzde kırk yüzde elli değişmişti Dominik Cumhuriyeti'nde. Aslında ben emekliliğimi orada geçiririm diye hesap etmiştim. E, çünkü insanlar güler yüzlüydü, yardımseverdi. E, denizleri de güzel. Artık hemen hemen her yerine gittim ben e, adanın. E, ondan sonra dedim ben e, bu, burada yaşayayım artık bundan sonra. Sevdiğim, yani seviyorum da. Fakat bu iki bin yirmi ikide gittiğimde e, mümkün değil. Yani fiyatların değişmesiyle insanların e, durumları da değişmiş. Ondan sonra tabii fikrim değişti yani. Bilmiyorum gider miyim gitmez miyim de. E, şeyin e, yaşamın ağırlaştığını e, gördüm. Eskiden de e, şimdi bu Orta Amerika'da olsun, Güney Amerika'da olsun iş alanları sınırlı. Böyle yoğun iş yok. İşte e, işte garsonluk bulursun. İşte belirli işler var. Onun haricinde iş yok. İş yok olmayınca insanlar oturuyor. Öyle bütün gün oturuyorlar. Müzik var. Müzik sü- sürekli sağda, yani müzik var. Dükkanlardan müzik geliyor. O müzikle mutlu oluyorlar. Öyle oluyorlar yani. Öyle şikayetleri falan yok. Genellikle işte şehrin dışında, hani biz nasıl gecekondu olur e, e, merkezin kenar mahallelerinde, onlar da oralarda yaşıyorlar. Gün ışımasıyla merkeze geliyorlar yürüyerek. Gün ışıdıktan e, yani güneş gittikten sonra da evlerine gidiyorlar. Genellikle evlerinde elektrik, su olmuyor. Telefonları da yok. Bu sefer fatura ödemiyorlar. Yani ödedikleri bir fatura yok. Bundan dolayı da e, yani işte meyveyle falan idare ediyorlar yaşamlarını. Genellikle zayıf insanlar. Ben pek şişman insan görmedim Latin Amerika'da. Belki durumu düzgün olan, yani rahat olan vardır. Vardır tek tük de olsa şişman tabii ki. E, bundan dolayı da fatura olmayınca öyle e, bütün gün iş yapmasa da şikayetleri olmuyor. E, bu mesela kızlardan ben çoğunla takıldım. E, yani birçok şeyde. Bir gün e, otel odasında işte çıkacağız artık dışarıya. E, kız aranıyor. E, işte dedim ne arıyorsun? E, anahtar evin dedi anahtarını dedi.
Bakıyorum dedi. Orada bir yerde tabii ki. Bulduk. Baktım anahtar şu kadar. Asma kilit anahtarı. Demek ki kapı kilidi yok. Asma kilitle kapatıyorlar. Yani yaşadıkları yer e, böyle yerler. E, ondan dolayı da daha yani işte havanın kararmasıyla gidiyorlar, yatıyorlar. E, ondan sonra genç kızlar genellikle e, şeylerde daha çok işte restoranların etrafında yani içmeden de orada du- duruyorlar. Şöyle mesela e, işte mesela benle tutup orada içtiği zaman, bana masraf ettirdiği zaman oradan e, komisyon oluyor. Yani küçük bir miktar komisyon oluyor. Onun için genellikle şuraya gidelim deyince anlıyorum ben orasından e, komisyon alacak. Al, alsın, helal hoş olsun yani. Çünkü ben e, güzel zaman geçiriyorum. Onlar sonra dönüyorlar. Onun için de mesela bu kızlar e, hiçbir şey yemeden içmeden orada oturuyorlar. Bir şey demiyorlar yani o restoranda veya barda öyle oturuyorlar. Onlar da sesini çıkarmıyor onlara. Ondan sonra yani birbirlerine yardım ediyorlar. Hem o kızın işte tanışıp orada e, güzel zaman geçirmesi bana da zaman geçirtiyor tabii ki. Bundan dolayı da birbirlerini kolluyorlar yani halkla şey. Bu da bir e, şey yani hem yardımlaşma hem e, ticaretin ufak da olsa bir hareketliliği sağlanmış oluyor. Onun için ben e, Dominik Cumhuriyeti'ni çok sevdim. E, işte üç kere gittim. E, seneye programımda bir dahaki sene var. E, işte hemen hemen her yerini gördüm. Orada e, ne bileyim ben sanki benim ikinci evim gibi orası. Yani sevdiğim yerlerden bir tanesi. E, işte beş altı saatte de gidiliyor buradan. E, yani sağlığımız el verirse seneye bir daha ziyaret ederiz, bakarız, ederiz. Şeyden e, başka Punta, bugün Punta Cana'nın e, belirli bir noktasından bahsettim. E, başka bir videoda bakalım hangi konuda daha şu anda herhangi bir e, karar vermiş değilim. Bakalım.